Merhaba kovalar ve yükselen burcu kova olanlar. Aylık videolarımı öncelikle yükselen burcunuza göre, sonra güneş burcunuza göre izlemenizi öneriyorum. Ağustos ayını 1 Ağustos 2023 günü. Saat 21.31'de kova burcunun 9 derecesine gerçekleşecek donayla karşılıyoruz. Biliyorsunuz dolunaylar tamamlamaları, bitişleri, finalleri ifade ediyor. Düşüncelerinizin daha berraklaştığını göreceksiniz. Geçen ay başlayan Venüs-Aslan burcu retrosu da tüm hızıyla devam ettiği için her ne kadar haritanızın bütününe ve açılarınıza göre durum değişse de tüm burçlar özellikle dolaşım bozuklukları, kalp rahatsızlıkları ve tansiyon sorunlarına dikkat etmeyin diyorum. Ayrıca Merkür ve Mars başak burcunda olduğu için bu ay çalışmaların hız kazandığı, planlamaların çok yapıldığı bir ay fiziksel ve psikolojik olarak herkes kendine çok özen göstermeli. Jüpiter boğa burcunda olduğu için dolunaylı olan kare açısı agresyona ve her konuda aşırılıklara sebebiyet verebilir. Ancak yenilenmek için çok iyi bir zaman. Evinizi düzenleyebilir, kendinizi yenileyip geliştirebilirsiniz. Doğru ve gerçekten buna değecek insanları hayatınızda tutun ancak size ve ruhunuza iyi gelmeyen insanlardan uzaklaşın. Bu dengeyi kurabilmek tüm burçlar için çok önemli. Ağustos ayı boyunca da devam edecek olan Venüs Aslan Retrosu için yayınladığım videomu da ayrıca izlemeyi unutmayın. Kova Dolunayı sizin birinci evinizde yani yükselen burcunuzda gerçekleşiyor. Cesaretli olacağınız bir dönem sizi bekliyor. İkili ilişkilere çok dikkat etmeniz gereken bir ay. Bazı kovaların ciddi ilişkiler konusunda büyük sınav vereceğini düşünüyorum. Yine krediler ve borçlar konusunda temkinli olun. Çevrenizle olan ilişkilerinizde daha çok özgürleşme ihtiyacı duyabilirsiniz. Bencil davranmayın, empati yapın. Kanalımıza abone olursanız ve bildirimleri açarsanız yeni videolarımızı da hemen izleyebilirsiniz. Hepinize mutlu bir ay diliyorum sevgilerimle